Merhaba, kaynak metinlerin derinliklerine inerek karmaşık konuları anlaşılır kıldığımız analizimize hoş geldiniz.
İşte bugün ele alacağımız konu tam da bu sorunun etrafında şekilleniyor. 19. yüzyıl akademisyenlerinin zihnini epey meşgul etmiş, büyüleyici bir soru bu. Hadi gelin bu sorunun peşine düşelim.
Hikayemizin merkezinde bir nevi akademik bir bulmaca yatıyor. Soru şu: Kürtler, antik Mezopotamya'nın gizemli halkı Keldanilerin devamı olabilir mi?
İşte bu tartışmayı alevlendiren kişi Fransız akademisyen Ernest Renan. Renan, bu tarihi gizemi çözmek için ortaya oldukça cesur, dil bilimsel bir iddia attı.
Peki Renan'ın tezi neydi? Gelin şimdi onun temel argümanına, yani her şeyi başlatan o tek kelimeye dayalı teze daha yakından bakalım. Renan'ın mantığı aslında oldukça basit. Diyor ki, Keldaniler için kullanılan İbranice Kazdim ve Yunanca Chaldaius isimleri arasında bir bağlantı olmalı. Ve bu bağlantıyı sağlayan anahtar kelime, Kard adını verdiği varsayımsal bir ara form.
İşte işin gerçekten ilginçleştiği yer burası. Renan'a göre bu kard sesi tarih boyunca hep aynı dağlık coğrafyada yaşayan halkların isimlerinde bir yankı gibi sürekli karşımıza çıkıyor. Karduklar, Kardaklar ve nihayetinde Kürtler. Sanki hepsi aynı kökten geliyor gibi, değil mi?
Ama tabii ki her iddialı teoride olduğu gibi Renan'ın bu fikrine de herkes katılmadı. Çok geçmeden oldukça güçlü bir karşı argüman ortaya atıldı.
Aslında temel anlaşmazlık bir bağlantı olup olmamasından çok bu antik halkın kökeninin ne olduğu üzerineydi. Renan, onların İrani bir halk olduğunu savunurken, karşı tez Keldanilerin o dönemin antropolojik sınıflandırmasıyla Turani kökenli olduğunu iddia ediyordu.
Eleştirmenler bambaşka bir noktaya dikkat çektiler. Onlara göre Keldani ismi Renan'ın dediği gibi kart kelimesinden değil, Asurca'da saldırmak ya da fethetmek anlamına gelen kaşat kökünden türemişti.
İşte bu alıntı onların tezini mükemmel bir şekilde destekliyor. Bakın, meşhur Kral Hammurabi bile kendisine Kasid yani Fatih unvanını veriyor. Bu da gösteriyor ki bu kelime bir halkın adı olmaktan çok bir güç ve egemenlik unvanıydı.
Peki bu noktadan sonra ne oldu? Elbette tartışmanın her iki tarafı da kendi tezini kanıtlamak için antik çağ tarihçilerinin ve coğrafyacılarının yazdıklarına geri döndü. Adeta bir dedektif gibi ipucu aramaya başladılar.
Buldukları ilk büyük ipucu coğrafyaydı. Antik kaynakları karıştırdıklarında ne gördüler dersiniz? Keldaniler istisnasız bir şekilde hep Kürtlerle ilişkilendirilen o dağlık bölgelere yerleştirilmişti.
Bu zaman çizelgesi yüzyıllar boyunca süren inanılmaz bir tutarlılığı gözler önüne seriyor. Antik coğrafyacılar, Xenophon, hatta 10. yüzyıldaki Bizans İmparatoru. Hepsi de aynı coğrafyayı, aynı dağlık anavatanı işaret ediyor. Sanki farklı isimler altında hep aynı halktan bahsediyorlar gibi.
İkinci ipucu ise bu halkların karakteri ve yaşam tarzıydı. Antik metinlerdeki Karduk veya Keldani tasvirlerine baktığınızda ne görüyorsunuz? Savaşçı, bağımsız, dağlı bir halk. Bu tasvirler 19. yüzyıldaki Kürt tanımlamalarıyla şaşırtıcı derecede örtüşüyordu.
Peki, onca kanıt ve karşı kanıttan sonra 19. yüzyıldaki bu entelektüel düello nasıl bir sonuca bağlandı?
Aslında işin sonunda tüm tartışma gelip tek bir noktada, yani Kürt dilinin kendi karmaşık yapısında kilitlendi ve bir nevi çıkmaza girdi.
İşte bu tablo anlaşmazlığın özünü çok güzel özetliyor. Renan'ın teorisi dildeki diğer etkileri göz ardı ettiği için eleştirildi. Karşı teori ise aralarında binlerce yıl olan iki farklı tarihi olayı birbiriyle kıyasladığı için zayıf bulundu. İki tarafında sağlam ama eksik noktaları vardı.
Ve tabii ki en büyük engel buydu. 2000 yılı aşkın devasa bir zaman boşluğu. Bu kadar uzun bir sürenin ardından kesin bir sonuca varmak neredeyse imkansızdı.
Ama belki de bu entelektüel çabanın asıl değeri kesin bir cevap bulmaktan ziyade bize başka bir şeyi göstermesiydi. Tarihçilerin ufacık dil bilimsel ipuçlarından, coğrafi verilerden ve eski metin kırıntılarından yola çıkarak geçmişi nasıl yeniden inşa etmeye çalıştıklarının o büyüleyici sürecini.
Ve nihayetinde bu tartışma bizi bugün bile tarihçilerin zihnini kurcalayan o derin ve temel soruyla baş başa bırakıyor.